Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni araçlarla karşınızdayız. Durmak yok, yola devam. Yeni aracımız doksan beş model Şahin e, aracımızdır. Motor yüreğinin kaportası çok güzeldir. E, bu ve bunun gibi araçlar için arkadaşlar iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp, TikTok, Instagram'da fiyat bilgisi için de arayabilirsiniz. Oralardan ulaşabilirsiniz. Orada WhatsApp linkim vardır. WhatsApp linkten bastığınız zaman sen direkt iletişime geçebilirsiniz benimle. Bu aracı da arkadaşlara gösterelim yakından. Aracımızda her zaman olduğu gibi Amerikan Park'tır, Xenon'udur, park sistemidir. Her şey çok güzeldir. Ki kaportasında çürük yoktur. Motor yüreği çok güzeldir. Arkadaşlara gösterelim arabanın içinde detaylarında. Döşemeleri falan çok temizdir. Torpido havlusu çok güzeldir. üç D koruma, teybimiz, kaloriferimiz, farlarımız, dörtlerimiz, sinyallerimiz hepsi çalışmaktadır. Arka kapımızı da açıp arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar aracın kordonları, kapısı, kaportası her şey çok güzeldir. Gelen kişi kesinlikle ve kesinlikle nerede olursa olsun gelip bakabilir araca. Ee, gelip alan arkadaşlar da gelip arabayı alır zaten direkt bu şekilde gördükleri zaman. Çünkü aracın çok güzel ve çok temizdir. Arkadaşlar bu ve bunun gibi araçlar için iletişime geçebilirsiniz. Ulaşabilirsiniz bana TikTok'tan, WhatsApp'tan, Instagram'dan. Numaramı belirtiyorum. sıfır beş otuz beş beş yüz yirmi beş yetmiş sekiz on. Yerimiz Tekirdağ Kapaklı'dadır. Bu ve bunun gibi araçlar için arkadaşlar iletişime geçin. İyi seyirler.